Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çöp adam yüzdürme deneyi yapacağız. Hadi başlayalım ama ilk önce malzemelerimizi sayalım. Bir adet tabak, bir adet tahta kalemi, bir adet su. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bakın. Hareket ediyor bacakları.
Tabağı salla bakalım yavaşça.
Vay canına.
Çok güzel oldu Denizciğim.
Herkese like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.